Ya. Kameralar açık, başlıyor yayın. Münih'ten Almanya'ya durdurak yok.
Herkese selam arkadaşlar. Ben Yavuz ve Selim ve Yavuz Selim. Şimdi bu bölümlerde size Almanya'dan başımdan geçen olayları anlatacağım. Ve ilk günden başlayacağız. İlk 1,5 saatten, hatta ondan böyle birkaç gün öncesinden başlayacağız. Orası çok hızlı gerçekleşti. Hazırlanmalar falan filan çünkü çok hızlıydı. O yüzden şimdi sizi tarih 11 Ekim 2023'e götürüyorum. Sabah saat 9.10 suları. Hatta dur dur vazgeçtim. 10 Ekim 2023 akşam saat 10 suları. WhatsApp gruplarında dönüyoruz. İşte vize grubunda millet yazıyor. Çıktı mı çıkmadı mı? Bana 3 günde çıktı. Nasıl 3 günde çıkar falan filan. <sighs> Arkadaşım biri yazdı. Aynı gün beraber gitmişiz. 5 Eylül 2023 tarihinde. O sevgilisiyle gitmiş. Ben de onlarla beraber gitmişim ama görmedik. İşte gruplardan yazışıyoruz. Abi sana çıktım yok bana çıkmadı. Sana çıktım yok bana da çıkmadı falan filan. Ertesi sabah 10 suları. Annem kalk Yavuz, kalk Yavuz. Baban ilaç yazdırmaya gideceğiz, kalk Yavuz. Sonra markete gideceğiz, kalk Yavuz. İyi anne gidelim. Beni arabayla götür. Tamam anne gidelim. Atladık gittik. O gün hiç beklemiyordum vizenin bana hani hazır gel al demelerini. İşte annem sağlık ocağına gitti. Ben arabada böyle bekliyorum. Dın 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 dın. Instagram'da kaydır kaydır kaydır. Ondan sonra mesaj. Diyorum. Pasaportun geldi gel al. Ben sağlık ocağına girdim arabayla. Anne çık. <laughs> Annem tabii beni salmadı. Markete gittik. <laughs> Alışveriş yaptık. Sonra yemek yedim. Ondan sonra koştur koştur MCK'ye bir baktım. Vizem verilmiş. Hemen oturdum pıt pıt, bilet baktım. 2 gün sonra bilet. Çünkü 3 gün 4 gün sonra da okul açılıyor. Salı günü Almanca dersim var. Ve Almanca dersine <laughs> katılmam lazım yoklama için. Ama hiç aklıma gelmiyor ki. Hocam benim vizem yeni çıktı, bir hafta gecikeceğim. Dersten beni silme demek gelmediği için aklıma ben 2 gün sonra 3 gün sonra bilet aldım ve koştur koştur Almanya'ya geldim. Peki gelmeden önce ne oldu? Ben mail attım. Buna Appian'da kalıyordum. Bana dediler ki işte 1 Ocak saat 2'de gel. Dedim ben 1 Ocak saat 2'de gelmiyorum. Ne demek gelmiyor? Vizem çıkmadı. Ondan sonra vizemiz çıktı. Ben dedim ki ben geliyorum. Uçağım 9.30'da inecek. Geri zekalı mıyım? Evet. Ondan sonra <laughs> kadın demesin mi? 10.45'te randevum var gel. Hanımefendi diyorum. 10.45'e nasıl geleyim? Bak uçak rötar yapabilir. Yapmasa bile bavulu, vize, pasaport kontrolü var. Oradan gelmesi var. Treni var. Yürümesi var. Nasıl geleyim? Bir saatte gelemem. Bana ne gel.
Tamam dedim ya, geleceğim, bir şekilde geleceğim. Ama kadın belalı bir kadın. Beni Eylül ayında tribe soktu. Yurdun grubuna girmişim. İşte Türkler konuşuyor. İşte benim İngilizcemi şey yaptı, benim şöyle örselediler, beni bir gün geç aldılar, 5 dakika geç kaldım diye falan böyle anlatılanlar beni böyle tribe soktu. Dedim ben ne yapacağım? Bu İngilizcesi örselen insanlar en iyi üniversite mezunları. Ben Anadolu çocuğuyum. Ben Samsun'da okudum. 19 Mayıs'ta okudum. Bunlar İTÜ, Boğaziçi, ne bileyim Marmara, ODTÜ. Dedim Yavuz nereye gidiyoruz biz? Neyse geldik. Uçak indi, ben koştur koştur çıktım uçaktan. Ve uçakta Apyan'da kalan bir kişi daha var. Biz onunla hiç görüşemedik ama Apyan'a gelene kadar. Çünkü o uçağın bir ucunda, ben bir ucundayım. Sabah yani zar zor yetiştim zaten şeye, uçağa. Ondan sonra uçakta ayrı uçlarda izledim. Benim acelem var. Bana <laughs> çok şey vardı. Benim koştur koştur gitmem lazım. Ondan sonra ben uçaktan koşarak çıktım. Koşarak yanlışlıkla AB'ye girdim. Dediler get out, buradan çık şuraya git. Ondan sonra oraya gittim. Bir tane Rus amca vardı. Açtı translator, telefonun kızını açtı. O Almanca çeviriyor, o Rusça çeviriyor. Almanca, Rusça bir şeyler döndü. Abi bana geldi. Ben bütün evrakları koydum. Kira sözleşmem, okul şeyim, pasaport, her ne varsa. Bir resmi evrak elimde ne varsa verdim. Adam hiçbir şey sormadı. Bastı ve geçti. Şansıma bavulum çıktı. Ve aldığım gibi trene koştum. Sonra biraz trende bilet bulmaya çalıştım. Biletimi buldum. Trene bindim. Trende internet varmış. Yol haritasını, SS'ini aldım. Koştur koştur. Apyan'a geldim, 5 dakika var. Kapıdan girdim, ben Yavuz Selim randevum var. Kadın suratıma bakmadı. Al dedi. Her belgeleri istedi, verdim. Dedi şirketin adı değişti, şunları tekrardan imzala dedi. Verdi. İmzaladım. Çık dışarıda bekle dedi. Gelecek arkadaş. İyi tamam. Ben vaktinde geldim sonuç <laughs> olarak. O da sonra çıktık yukarıya. Orada Apyan'da kalan bir karı koca var. Galiba sahipleri de onlar, bilmiyorum. En son çıkarken boss diye hitap ediyordu oradaki arkadaş adam için. Sonra adam iki kadın dedi ki işte öyle şey falan filan evi anlatıyor. İşte yukarıda şeyler var öyle. Dolaplar var. Diyorum ki onları kullanmam, kısa adamım falan diye böyle şakacıklar yapıyorum. <laughs> Ortamı samimileşsin diye. En son giderken lokum getirmiştim. Lokum verdim. Aa, uuu, coştu zaten ondan sonra. Neyse gitti, ben yerleştim. Ve o gün 35 dereceydi Almanya. Ekim'in ortasında 35 dereceydi. Ben alev alev yandım. Ben buraya gelirken, yani o Türkiye'den gelirken tişört, kalın gömlek, mont, işte sarabildiğim kadar sardım kendimi. Ve evden böyle uzay kapsülü gibi Almanya'daki evime gelene kadar soyuna soyuna geldim.
Soyuna soyuna geldim ve <laughs> eve yerleştim. 2 sene boyunca orada kaldık. Ondan sonra zaten daha yönetimle neredeyse hiç irtibata geçmedim. Hiç. Yüz yüze mailleşiyorum. Yüz yüze olunca genellikle bir kavga çıkıyor çünkü orada. Ondan sonra tamam. Ve gelmeden önce başladım iş arama serüveni gelince devam etti ve ben ikinci gün şöyle iş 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 başvur başvur başvur. Olmadı abi. Olmayınca olmuyor arkadaşlar. Nasibi zorlamak lazım bilmiyorum. Bakalım yakında belki olur. Hiçbir fikrim yok. Ama böyle iş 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 başvur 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 CV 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 düzenle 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 yeni CV, her pozisyona yeni bir CV, her pozisyona yeni bir CV, kafayı yiyecek bir hal aldık. Okula gittik. Bakın herhalde ikinci gün filan, üçüncü gün okula gittim. Böyle ahşaptan yapılmış bir bina. R dersi vardı. Veri görselleştirme falan filan böyle uzun bir ismi var. Zaten kısa isimli bir ders yok abi okulda. Bütün isimler uzun. Derse bir gittim. Oturduk. Herkes Türk. Ben kimseyi tanımıyordum. Gelip bir kişi tanıyordum buraya geldiğimde. Neyse ben oturdum. Herkes Türk işte falan filan geçiyor gidiyor. Çok da hani hemen sohbet kuran birisi değilim. Abi ders başladı. Sınıf oldu NASA. MacBook'lar çıkıyor, açılıyor, bir şeyler yap. Arkadaşlar birinci ders. Bu adam size birinci derste ne yaptırabilir, ne anlatabilir ve bilgisayarları getirdiniz. Ben getiremezdim çünkü benim bilgisayarım çok külüstür. Prize takmadan çalışmıyor yani. O yüzden bazı derslere evden katılıyorum. Çünkü canlı yayın vardı. Ondan sonra dersi tabii gitmeye devam ettik. Uzaktan devam ettik falan filan. Ama bir kere götürdüm ben. Hiçbir şey yapmadık bilgisayarla. Çünkü bize yapılacak bir şey yok yani. O derste o bilgisayarın gitmesi havacı bak. Sonra ben böyle insanları incelemeye başladım. Ulan bakıyorum Temu'da geziyor. Bakıyorum şirketteki çalıştığı işte home office, işte uzaktan remote çalışıyor, işle ilgiliymiş. Ama dedim insanlar dersle ilgili hiçbir şey yapmıyormuş. Yani bu tamamen bir görsel. <laughs> Hiçbir şey yapmıyorlar. Kimisi alışveriş yapıyor, kimisi çalışıyor, kimisi başka işlerle uğraşıyor, başka derslere giriyor. Hiç dersle alakalı, yani dersle alakalı muhakkak vardır, çok kalabalık. Bizim bölüm zaten okulun belki de en kalabalık bölümlerinden birisi ve en çok Türk olan bölümlerden birisi. Çünkü bizim zamanımızda başvurmak çok kolay. Bizim zamanımızda diyorum çünkü 2,5 senede o kadar çok şey değişti ki. Bir defa okul paralı oldu artık. 4000 euro. He, 4000 euro verilir mi? Soru işareti. Bence soru işareti. Beni affedin ama soru işareti yani. Dönemlik bu arada. Ama Avrupa Birliği üyesiyseniz vermiyorsunuz. <laughs> Böyle güzel bir yanı var. He, burslar var.
İşte başarı bursu var, bir de fakir bursu var ama bu fakir bursunu da galiba kurayla veriyorlarmış. Fakirlere çok bakmıyorlarmış. Yani bir ufak bir hani kuraya girme şeyi var galiba. Ondan sonrası kurayla çekilen bir şeymiş. Bana söylenen onu araştırmadım. Neden araştırmayayım? Sonuç olarak beni ilgilendiren hiçbir durum yok. Ondan sonra işte okula gitmeye başladık falan filan. İşte sistemleri öğreniyoruz. Bilmem dersler buraya yükleniyor. Başka bir hoca başka bir şey kullanıyor. Derken bayağı karışık bir şeydi ve okulun bir tane daha fakültesinin olduğu, daha doğrusu kampüsün olduğu bir yer daha var. Freising dediğimiz köyde. Köy arkadaşlar bu arada. Abi benim haberim yok Almanca dersimin köyde olduğundan. Ben böyle akşam giderken bir haritalara bakıyoruz yani her <laughs> derse giderken bakıyorum nereden gideyim nasıl olsun diye. O beni böyle kuzeye gösterdi. 35 kilometre. Dedim ne oluyor la? Yani Garching değil, Münih merkez değil, Freising neresi? Ben buraya nasıl gideceğim? Sabah 5.30'da kalkıyorum derse gitmeye. Derse gidiyorum. Hava -1. Yani sıfırsa birse mesela Münih'te orada -1. Yani bir iki derece fark ediyor. Ve gittik. Hocamız yanlış hatırlamıyorsam Macardı. Almanca konuşuyordu. Çok güzel. Kadın 1,5 ay benimle konuşmadı arkadaşlar. Böyle sıradan soruyor. Adın ne? Wie heißt du, wie heißt du, wo wohnst du, wo wohnst du, wie heißt du, wie heißt du. Sonra bana geliyor duruyor. Burada wie heißt du, wie heißt du, wo wohnst du, wo wohnst du. Bana geliyor duruyor. Hocam ben de bu öğrenciyim ya, bu sınıftayım ya. Hani tamam kısayım, belki hacmim <laughs> diğerlerinden küçük. Arkadaki Senegalli Osman'dan küçük ama benim de bir hacmim var ya. Hani oradayım. Niye sormuyorsun abi? 1,5 ay sonra sordu adımı. <laughs> 1,5 ayda ne öğrendik? He, yine bir şeyler öğrendik. Tabii ki de temelimiz altı. Çok teşekkür ediyorum. Ama biz -2'de donarken camı açma be kadın. Açıyordu ve kendisi tişörtle duruyordu. Biz böyle bütün Türkler 5 kişi montları giyip böyle duruyorduk derste. Yani kadın <laughs> ama sonradan öğrendik ki bu Almanya'nın kültüründe olan bir şey. Galiba kuzey ülkelerinde de böyle şeyler var arkadaşlar. Şu an bunu da bitiriyorum. Bundan sonra anlatacağım şeyler biraz tatsız şeyler. Daha doğrusu işte markette çalıştım, dönercide çalıştım, onunla ilgili şeyler anlatacağım. Ama zevkli geçiyordu. Zevkli geçmeye de devam ediyor. Bakalım daha neler bekliyor bizi bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Beğenin. Bu videoyu beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz de beğenin. Paylaşın. Abone olun. Yapın bir şeyler ya. İşte diğer YouTuber'lara ne yapıyorsanız linçlemeyin ama beni. Lütfen. Üzülüyorum. Ben kırılgan bir insanım arkadaşlar. Bakın bugün en güzel kıyafetimle çıktım karşınıza. Galatasaray forması. Yani o mutlu ben mutlu. O mutsuz ben deli. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. OgünBUgün.
Ya ya.
Kameralar açık, başlıyor yayın. Münih'ten Almanya'ya durdurak yok bugün. Geziyorum, görüyorum, anlatıyorum tek tek. Bu gurbet ellerde hayat nasıl geçecek? Tarihi dokular, modern şehirler, hepsi bir arada. Keşif heyecanı var her yeni yuvada. Mutfakta şenlik var, tencere dertleşir. Alman tarifi yanına bizimkiler eklenir. Samimi muhabbetler, kahkaha eksik olmaz. OgünBugün burada kimseye söz kalmaz ya. Kanalın adı belli, OgünBugün. Münih'ten yola çıktık, Almanya'yı geziyoruz. Hadi sen de gel, bas tuşa, bize katıl. Bu macera, bu lezzet, hepsi senin için. Kanalın adı belli, OgünBugün. Münih'ten yola çıktık, Almanya'yı geziyoruz. Hadi sen de gel, bas tuşa, bize katıl. Bu macera, bu lezzet, hepsi senin için.